Herkese merhaba, ben Ercan Uğurlu. Bu videomuzda elimin altında beklentisi yüksek olan oyuncular için iyi bir oyuncu klavyesi var. XPG'nin Summoner klavyesini hep birlikte şimdi inceliyoruz. XPG'nin bellek ve depolama birimlerinin çıtayı yükselten ürünlerine yakından aşinayız. Lakin firma son dönemde özellikle çevre donanımları konusunda da ciddi bir atılım içinde. Yine şirketin geliştirdiği ve daha önce incelediğimiz H20 ve Emix H30 kulaklıkları bir hayli beğenimizi kazanmıştı. İkisini de incelemiştik. Bu defa ise karşımızda üst seviye bir oyuncu klavyesi duruyor. XPG Summoner tasarım anlamında hemen dikkati çekebilecek kadar agresif bir ürün. Fırçalanmış alüminyum desteği, RGB tabii ki yapısı, medya kontrol tekerleği ve dolgun kol desteği ile beraber bir hayli şık duruyor. Ve bunca donanımı bir araya getirmesine karşın oldukça hafif bir ürün. Sadece 950 gram ağırlığında. Bu arada ürün yere sağlam basıyor ayakları ve bu dolgun kol desteğinin de manyetik yapıda olduğunu söyleyeyim. Yakınlaştırdığınızda klavyeye çat diye yerine oturuyor. Özellikle köşede yer alan ses kontrol tekerleği bir hayli işlevsel olmasının yanında kontrol etmesi de oldukça keyifli bir aparat. Sesi her defasında bilgisayar arayüzünden ayarlamak yerine buradan çok rahat bir şekilde döndürerek ayarlayabiliyorsunuz. Çok rahat bir erişim sağlıyor. Tekerleğin yanında hemen bir de bir tuş daha var. Bu tuş da tüm sesi komple kapatıyor. Bu arada klavyede yer alan RGB desteğinin her tuşa özel olduğunu ve 7 adet ön tanımlı aydınlatma modunun bulunduğunu da söyleyeyim. Klavyede bu üst tarafta gördüğünüz F tuşlarının her biri de aslında özel makro tuşları olarak atanmış durumda. Açıkçası ben kendi adıma sol tarafta böyle bir çit şeklinde yer alan makro tuşlarından ziyade bu tür kullanımı daha tercih ediyorum. Fakat tabii tercih sizin, eğer siz hoşlanıyorsunuz o ayrı, başka bir klavye almak durumunda kalacaksınız. Çünkü bunda yok. Ama buradaki fonksiyon tuşlarının her birinde ayrı makro tuşuna atanmış olması bence gayet mantıklı olmuş. XPG Summoner'dan Cherry MX'in Red, Silver ve Blue anahtarları arasından kendinize uygun olanı seçebiliyorsunuz. Elimizdeki üründe Blue anahtarlar mevcut durumda. Klasik çatırtılı mekanik sesini, klavye sesini rahat bir kullanımla birleştiren ve genel olarak dengeli bir performans sunan bu tuşlar 50 gram aktivasyon noktasına sahip. Blue anahtarlar oyuna özel olsa da oyunlarda olduğu gibi uzun soluklu yazı yazma noktasını da gayet keyif veren bir kullanım sağlıyor. Summoner'ın üzerinde bir adet de USB girişi var. Arka tarafta USB 2.0 portunu buluyorsunuz. Bunun negatif yanı tabii bilgisayarınızda 2 adet USB slotunu işgal etmesi olacak olsa da masanın altına uzanmadan şarj vesaire gibi işleri aradan çıkartmak için bir hayli kullanışlı bir özellik olduğunu söylemek lazım klavyedeki USB portunun. Tabii ki bunun için keşke USB 3.0 standardında olsaydı diyebilirsiniz ama bu standardın klavyeler arasında yayılması biraz zaman alacak gibi görünüyor. Sonuç olarak XPG Summoner kullandığım süre boyunca beklentimi hemen her alanda aşan bir performans gösterdi ve bu ayın en kuvvetli ürünlerinden bir tanesi olmayı başardı. Malzeme kalitesi gerçekten şahane. Dokunduğunuzda dahi karşılığını alacağınıza eminim. Ben kullandığım süre boyunca bayağı keyif verdi kullanırken. Yazı yazarken dediğim hani oyun kısmında geçtim. Bir yazı yazarken de keyif aldığım bir model oldu.
Şu an bu XPG Summoner'ı piyasada 898 TL fiyatta bulabiliyorsunuz. Bu fiyatta da makul olduğunu söyleyebilirim diğer rakiplerine de baktığımızda. Tabii ki bu noktada seçim her zaman olduğu gibi yine sizin olacak. İzlediğiniz için teşekkürler. Ben Ercan Uğurlu. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.